Sa- sakin ol oğlum. Sakin ol, sakin ol. Oğlum sakin olsana. Yusuf ya yavaş oğlum ya, yavaş yavaş. Yusuf dur yavaş ya Yusuf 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 yavaş.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Yusuf yavaş oğlum, yavaş yavaş.
Sen ne yapıyorsun?
Yavaş. Vurdu. Ohohoho. İkisi de gole çevirdi. Yusuf. Yunus, Yunus gol. Çok güzel.
İşte bu.
Çok akıllıca birde bir. Yunus gidiyor. Çalımladı. Çok güzel yatırdı. Yine yatırdı. Yine yatırdı. Gol attı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf ve Yunus'la beraber ne yapacağız? Osimhen versus Abraham. Rafa değil.
Arkamda Rafa yazıyor ama.
<laughs> Arkanda Rafa yazıyor ama Beşiktaş forması giydiğin için bugün Abraham yapacağız. Ee, seni Abraham yapacağız. Seni de Osimhen yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Göreceğiz arkadaşlar. Çok çekişmeli bir mücadele bizi bekliyor. üç kategoride yarışacaklar. Bize golcülüklerini gösterecekler. En iyi golcü acaba Osimhen mi, Abraham mı? Göreceğiz. Siz de Osimhen mi, Abraham mı? Görüşlerinizi yazın daha iyi. Genelde Osimhen geçen sene daha fazla izlendiği için Osimhen çıkacağına inanıyorum ama Abraham da iyi bir golcü. Sezon içinde kendini gösterecektir. Bugün bizim videomuzda kim kazanacak onu göreceğiz arkadaşlar. Daha iyi olan kazansın. üç kategoride yarışacağız, tamam mı? Hemen videomuza geçelim. İlk kategorimize geçelim arkadaşlar. Evet. Osimhen, Yunus. Penaltılarla başlayacağız. İlk kategorimiz penaltılar. Yunus diyor ki şov atacağım diyor. Ne yapacaksın oğlum?
Şu atacağım.
Şov atacak. <laughs> Beni izleyin, beni görün diyor. Penaltılarımı görün diyor. Futbolculuğumu görün, golcülüğümü görün diyor. İlk penaltı, evet. Yunus, Osimhen, Yunus.
Çok heyecanlıyım.
Vurdu, gol.
Ya köşeyi belli ettim ama.
Köşeyi mi bildin?
Oraya zıplayacaktım.
Hı?
Bir an unutuverdim. Sonra hatırladım ama o, o an şutunu vurmuştu.
<laughs> Bunların hepsi o bir saniye içinde mi oldu oğlum? Ha?
Evet.
Abraham. Abraham. Vurdu, gol. Dün de Shakhtar'a attı penaltıdan bir gol. Değil mi?
Evet. Şut o kadar kolay nasıl? Vallahi dört iki yenildik ya.
Shakhtar'a o kadar kolay nasıl yenildik oğlum?
Ya dört üç olsaydı tamam ya. İkinci maça bir golle başlardı.
üç iki olsaydı ya.
Hı.
Zaten üç iki, üç iki idi.
doksanda attılar ya.
Evet, keşke olmasaydı. Bir tane atmak daha kolay ama iki tane atmak daha zor.
Orkun Kökçü bir şey bir şey yapmadı ki.
Evet, çok güveniyorduk Orkun Kökçü ama hiçbir şey yapmadı.
Sadece dolaştı.
Osimhen, Yunus, Yunus vurdu. Oo, çok iyi çıkardı. Mükemmel çıkardı. Abraham, Yusuf geliyor.
Kaçta kaç?
ikide bir, birde bir. Atarsan öne geçersin. Abraham tavana astı. Çok güzel bir penaltı. Tavana astı. ikide iki, ikide bir.
Ben taktiği buldum ben.
Yunus taktiği buldum diyor.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yüksekten atarsak gol olur.
<laughs> Taktiği bulmuş. Ben şimdi yüksek sesle söylemeyeyim. Yusuf duyar. Yunus vurdu. <laughs> Hani yüksekten at.
Aşırtacaktım, aşırtacaktım.
Ya sert yüksekten at oğlum ya. Aşırtma penaltı kullandı. Ben ilk defa gördüm böyle bir penaltı hayatımda. Güzel taktik ama olmadı. üçte bir, ikide iki. Yusuf bunu atarsa çok büyük avantaj el...
Yeniyorum. Yeniyor muyum?
He?
Yeniyor muyum?
Hayır ama avantaj, çok büyük avantaj eline geçirirsin. Yusuf. Yusuf. Vurdu, gol. Kaleci kıpırdayamadı bile. üçte üç, üçte bir.
Aa!
Bunu atman lazım oğlum. İkisini de kurtarman lazım.
Atamazsam yeniyorum.
Atamazsan yeniliyorsun. Atman lazım, ikisini de kurtarman lazım. Yunus, Osimhen. Yunus vurdu. Oo.
Gol mü?
İçeriden döndü, evet. İçeride demir var, oradan döndü. Bunu da kurtarıyordu.
Vallahi ya.
Acayip uçuyor. Ha? Değil mi? Atarsan kaç oluyor? dörtte iki. üçte üç. Bunu atarsan yeniyorsun oğlum. Yusuf. Abraham. Vur. <laughs>
Yes! Yes!
Ya iyice siz yani şova döktünüz işi oğlum.
Yes!
Sen de mi aşırtarak atmak istedin?
Ha.
Yunus'un yapamadığını sen yapmak istedin.
Şöyle tam dibine giremedim.
He. Tam dibine giremedi. İyice şova döktüler işi ya. Tam da köşeye gitmişti ama iyi gitti ama güzel uçtun.
Öyle yüksekten aşırsaydı doksana giderdi.
Giderdi. doksana giderdi ama dibine tam giremedi. Osimhen, Yunus. Yunus vurdu. Oo, astı resmen. Kurtarıp atman lazım oğlum. Atarsa yeniliyorsun. İlk yani ilk kategoriyi kaybediyorsun.
Ha?
İlk kategoriyi kazanıyorsun eğer atarsan.
Açacağım zaten.
Atamazsan da kurtarman gerekiyor yenmen için. Yusuf vurdu, gol. Çok rahat atacağım dedi zaten.
İlk kategoriyi abanıyor musun?
Abanıyorum çünkü. Kolay.
İlk kategoriyi kazanan Yusuf yani Abraham. İkinci kategoriye geçeceğiz. İkinci kategorimiz daha da zorlu olacak. Evet arkadaşlar, ikinci kategorimiz serbest vuruş. Burada bize Osimhen ve de Abraham serbest vuruştaki hünerlerini gösterecekler. Gördüğünüz gibi uzak bir noktadan, ceza sahasının dışından ve de hafif çaprazdan, daha da zorlaştırmak için çaprazdan vuruşlarını kullanacaklar. Bakalım bu kategoriyi kim kazanacak? Yusuf kazanırsa yani Abraham şampiyon olur ama kazanamazsa üçüncü tura kalır. Evet, Abraham geliyor. Abraham, Yusuf, Yusuf vurdu. Oo.
Ya yanlışlıkla şurama değdi ya.
Yerden. <laughs> Yerden sert vurduğun için girdi. Evet, ikinci atış için Yunus topun başında. Osimhen vurdu. Oo. Astı resmen. Yusuf da çok güzel uçtu ama. Süperdi. Havada havada fotoğraf çekilirdi buna. Keşke fotoğrafını da çekseydim. Yusuf, Abraham. Yusuf geliyor. İkinci atış. Bir de bir, ikisi de gole çevirdi. Yusuf! Ayak içiyle mükemmel vuruş. Topu ağlara gönderdi. ikide iki, ikide bir. Osimhen. İkinci atış. Kesinlikle gole ihtiyacı var. Osimhen vurdu. Oo. <laughs> Süper vuruşlar. ikide iki, ikide iki, heyecan dorukta. O inanılmaz heyecan var. İnanılmaz goller var. Abraham çok heyecanlı. Heyecan dorukta. <laughs> Kalbi küt küt atıyor. Abraham, Yusuf ve gol.
Wow!
<laughs> üçte üç. Yunus iki tane üstüne geldi, ikisini çıkaramadın oğlum.
Ay, sert gidiyor.
Sert vuruyor değil mi?
Hı.
Sen de çok sert vuruyorsun, o da çok sert vuruyor. Hadi koy.
Ya çok iyi uçuyorum, hayran kalıyorum ya.
Çok iyi uçuyorsun, ben de hayran kalıyorum. Hadi Yunus. üçte iki, üçte üç. Çok dikkatli olman gerekiyor. Osimhen. Yunus vurdu. Dışarıya gitti bu sefer. Çok güzel vurdu ama dışarıya gitti. Abraham dördüncü atış. Abraham. Çok dikkatli. Abraham vurdu. Gol. Dörtte dört.
Aa.
Yine üstüne gitti. Evet, Osimhen dörtte üç. Abraham dörtte dört. Osimhen'in bunu atması lazım. Atıp kurtarması lazım. Vurdu. Gol.
dört, beşte dört, dörtte dört. Kesinlikle kurtarması lazım. Kurtarırsa bu kategori berabere biter ve uzar. Abraham atarsa Abraham yener. Abraham dörtte dört atarsa yener. Atamazsa beraberlik. Son kategoriye kalır iş. Tek bir şut her şeyi, bütün kaderi belirleyecek. Abraham geliyor. Abraham. Abraham vurdu. Oo, direkt. beşte dört, beşte dört inanılmaz. <laughs> Üçlü çektiriyor. İnanılmaz bir rekabet vardı. Son kategoriye kaldı.
Ya çok güzel yaptım ben bunu.
Neyi? Hareketi mi? Çok güzel yaptın ama. Çok güzel yaptın. Son kategoriye kaldı iş. Evet arkadaşlar, üçüncü kategorimiz her şeyi belirleyecek. Üçüncü kategorimiz neydi?
Penaltı.
Nasıl penaltı?
Eski penaltı.
Eski penaltı. M L S penaltı. M L S liginde eskiden kullanılan penaltı.
Menemen penaltı.
Onu kullanacağız.
Baba.
Heh.
Menemen penaltı mı?
Menemen <laughs> penaltı değil oğlum. M L S penaltı.
Emine.
Ha. Menemen <laughs> penaltı. Evet, ilk Osimhen başlıyor. Yunus başlıyor. Osimhen, Yunus, Yunus, Yunus gidiyor. Yunus, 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 gol. Çok güzel.
İşte bu.
Çok akıllıca birde bir. Yusuf, Abraham ikinci penaltı. Bakalım ilk penaltısı onun. Abraham, Abraham vurdu, aşırtamadı. birde bir, birde sıfır. Başladı. Osimhen, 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 Osimhen vurdu üstüne.
Çok korktum.
<laughs> Bu sefer de o atamadı. Yusuf, Abraham atarsa beraberliği sağlar. İkinci atışı Abraham, Abraham geliyor. Abraham, Abraham, Abraham üstüne. Hayır, sayılmaz. Kaleci dedikten sonra bitti. Evet, ikide bir, ikide iki. Şey, ikide bir, ikide sıfır. Osimhen.
Kim iki de sıfır?
O. Abraham, Yusuf. Yunus geliyor, Yunus. Yunus aldı. Yunus gidiyor. Yunus gidiyor. Çalımladı. Çok güzel yatırdı. Yine yatırdı. Yine yatırdı. Gol attı. <laughs> Çok güzel bir gol. Pazara gönderdi kaleciyi. Abraham, Yusuf gidiyor. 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 Vurdu. Bomboş kaleye atamadı. üçte sıfır. Bomboş. Osimhen atarsa yener. Bunu atarsa Osimhen yener. Osimhen, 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 Osimhen. Çok çapraza gitti. Osimhen, Osimhen vurdu.
Ha, nasıl bir kurtarış öyle? Yusuf. Abraham atması lazım. Atamazsa kaybediyor artık. Abraham başladı. Abraham, Abraham, Abraham vurdu gol. üçte dörtte bir, dörtte iki.
Sen nereye gidiyorsun?
Sen nereye gidiyorsun? Atarsan yenersin Yunus. Osimhen'in atması lazım. Kendi ellerinde her şey. Yener ve de bir kategori o yendi, bir kategori sen yendin. Berabere biter oyun. Ama atamazsan o atarsa yine berabere. Bu kategori berabere biter. Toplamda da o yener. Senin berabere bitirme şansın var. Evet, Osimhen başlıyor.
Ee, sana bir şey söyleyeceğim de. Ama çalımlayayım çok güzel.
Osimhen. Osimhen başladı. Osimhen, Osimhen. Vurdu direkt. İnanılır gibi değil. Kendi elindeydi. Direğe nişanladı. Atarsa Abraham, Yusuf berabere biter. Bu kategori toplamda da yenersin. İlk kategori yendiğin için. Atamazsan bu kategoriyi yenilirsin. İlkini yendiğin için toplamda bütün oyunlarda birer kere yendiğiniz için berabere biter. Atman lazım oğlum. Haydi. Yusuf. Son penaltıya kaldı. Heyecan dorukta. Yusuf gidiyor. Yusuf. Abraham. Yusuf. Yusuf çıkmadı kaleci. Vurdu gol. Aşırtır diye kaleci çıkmadı. Yusuf kazandı. Osimhen çok üzgün. Çok üzgün yatıyor orada. Kazanan Abraham. Osimhen yatıyor. Abraham gitti. Çok güzel görüntüler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.